Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Traffic Rider oynuyoruz. Evet arkadaşlar, benim motorum bu. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kesin unutmayın. Traffic Rider güzel bir oyun. Google Play Store'dan indirdim arkadaşlar. Şöyle ileri diyoruz. Kariyer, sonsuz, zamana karşı serbest. Ben sonsuz oynamak istiyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sonsuz oynuyorum. Traffic Rider yükleniyor. Şöyle güzel bir görünümü var. Böyle kornası var. Yanda sol üstte gördüğünüz kupa var. O yükseliyor arkadaşlar. Bir artistlik yapalım. Şimdi birazdan bir artistlik yapacağım. Göreceksiniz arkadaşlar. Oba! Böyle bir artistlik arkadaşlar. Evet. Böyle bir artistlik görmediniz. Hop! Evet arkadaşlar. Hop! Gördüğünüz gibi sıyrılıyoruz. Şu 100 puanları da yanından geçersek alabiliyoruz. Ben şu anda 6 combo yaptım. 7 combo, 8 combo ve öldük. Evet arkadaşlar, ben burada hayıra basacağım. 388, 338 lira aldık arkadaşlar. Böyle yana, yani yeniden oynamaya basıyoruz arkadaşlar. Yükleniyor. Evet, bu trenle yarışacağım arkadaşlar. Göreceksiniz, geçiyorum. Her seferinde geçiyorum. Traffic Rider'ın birinci bölümü arkadaşlar. Bunu da söylemeyi unuttum. Traffic Rider'ın birinci bölümü arkadaşlar. 20 bölüm gelecek Traffic Rider'da arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. İzlemeyi de unutmayalım. Şöyle bir şık hareket daha. Hop. Hoba. İndirdiler bizi. Böyle de ambulans gibi yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela böyle gidiyoruz ya arkadaşlar. Bizim kornamızı duyan yani ambulans gibi olarak kenara çekiliyor. Bak şimdi göstereceğim. Bekle, çarpmayayım da. Durdurayım. Bunların yanında insan var ya. Çarpmayalım da. Normalde geçiyor arkadaşlar. Ama şimdi niye geçmiyor onu anlamadım. Bir artistlik daha.
Hop. Bak gördünüz mü arkadaşlar, geçti. Ama au. Evet arkadaşlar, çarptık. Bu sefer de bir devam diyelim arkadaşlar. Paramız bayağı bir var arkadaşlar. Şu cipi kenara çektirmek istiyorum mesela. Şöyle geçiyordu ama ben çarptım. Geçti bak gördüğünüz gibi. Bak geçiyor o da. Böyle yaptıkça geçiyor. Hop. Hoba. Evet arkadaşlar, Traffic Rider çok güzel bir oyun. Google Store'dan indirdim tabii ki de. Ve öldük. İşte böyle bir oyun. Para kazanmakta zorluk mu yaşıyorsunuz? 2 kat para kazanın diyor. Satın alalım. Ha, paralıymış arkadaşlar. Ben onu görmedim. Evet, hemen böyle tıklayalım. Ve sponsorumuz Mobizen. İşte Mobizen'de bir video YouTube'ya bir video yüklüyorsun, açıklamasını falan yapıyorsun. Hemen de yüklüyor arkadaşlar. Mükemmel bir sponsor diyebilirim arkadaşlar. Çok güzel bir oyun Traffic Rider'da. Gördüğünüz gibi çekiliyor kenara. Ambulansmışım sanki. Gördüğünüz gibi. O da oradan çekildi. Bu çekilmeyecek. Evet arkadaşlar. Bazıları çekiliyor yani. Şimdi size bir artistlik yapacağım arkadaşlar. Dur. Oh oh. Ön kaldırma da benden büyük yok ya. Ön kaldırma benim işim. Oo, 151 basıyoruz. Biraz duralım. Hop. Ova. 60, 78, 90 falana yükseldik. Yüksek hız yazıyor yanda. Evet arkadaşlar, yeniden döndüm. Annem bir şey söylemişti. Onu yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ekmek alıp geldim. Abo, çarptık. Evet. Hayır'a basıyoruz bu sefer. Ana menüde özellikleri göstereceğim. Hemen ana menüye böyle bir gidelim. Motorlarımız bunlar. Garaja gidiyoruz. Motorlarımız bunlar. Bu başta size hediye olarak geliyor böyle bir motor. Böyle. Yandan bakın şimdi. Güzel bir motor işte arkadaşlar.
Mükemmel bir motor ya, görmeniz lazım. Şurada bu FZ Turbo adı. Şurada da V900 GX var. Ona geçelim hemen. Evet arkadaşlar, bu da güzel bir şey. Şurada şu bölgede gördüğünüz, yani şu aynanın yanında korna var. Oraya eliyle adam basıyor. Mükemmel. Şurada da KF 450T dağ motoru. Mükemmel. Mükemmel bir şey. Mükemmel bir şey. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. KF 450 devam ediyoruz. Ve GX 750F. Bu da sarı. Güzel bir motor arkadaşlar. Ancak egzosu mükemmel yani. Diye ses çıkarıyor. Burada da işte dövmeler falan var. Eldivenler var. Boyama tasarımı var. Böyle istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar ben çoğunlukla şu tarzları renkleri seviyorum arkadaşlar. Mükemmel. Hemen 1500 liraya boyatalım sizin için arkadaşlar. Şurada mükemmel ya. Arabanın her şeyi mükemmel. Yakında da arkadaşlar KBX 250'yi alacağım. 18.000 lira. İşte 500 liramız falan kaldı. Ya 420 liramız, 418 liramız kaldı. Evet, hemen bir motorumuzla ileri diyelim. Öyle demeyelim de. Hemen menüye gelelim. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Böyle buradan motorunuza modifiye çekebilirsiniz. Yani garaj diyorsunuz. Buradan böyle güç, manevra, fren. Burada boyaları, burada eldivenleri, burada dövmeleri. İşte burada da Facebook'tan beğen, abone ol, izle. İki tane altın G geliyor. G altın. Bende bir tane var. Evet arkadaşlar, hemen ilerliyoruz. Serbest zamana karşı sonsuz kariyer var. Onu önceden söylemiştim zaten. Kariyer yaptım arkadaşlar 7. bölümde. Şimdi 7. Ama size tanıtmam lazım ilk önce bu oyunu. Google Play Store'dan indiriliyor. Ücretsiz bir oyun. Ve artıya bastığınızda böyle dükkan geliyor önünüzde. İstediğinizden alabiliyorsunuz.
Böyle işte can alabiliyorsunuz, kilit alabiliyorsunuz, alımları yenile diyorsunuz. Yani alımlar yenileniyor. Mesela 17.584 liranız varsa 10.000'e yükseliyor. Azalıyor. Şurada 24 diye bir tuş var. Burada günlük bonus. Bize mesela bir gün gördünüz, ikinci günün sonunda size 1000 lirayla 1G veriyor. Üçüncü günde 1G ile 2000 lira veriyor. Dördüncü günde 2000 lira 2G. Artı beşinci gün artı bütün günlerin daha fazlasını veriyor yani. Mesela 2000 ise 3000 G'lerde fazlasını vermiyor ama. Eşit veriyor. O yüzden mükemmel bir oyun, tavsiye ederim. Böyle işte kariyer, sonsuz oyun modları var. Serbestte mesela zamana karşı tek yön. Otoban, çöl, şehir, kış var. Öğle, akşam, gece var. İşte ama bunların seviye, levelleri lazım arkadaşlar. O yüzden size bu oyunu tanıtmak istedim. Bu oyunun da 20 tane bölümü gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize